Herkese selamlar. Ben Rey. Planet Zoo'nun ikinci bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde şuraya tatlı mı tatlı bir bu arada hayvanın adını öğrendim. Nil Varanus'uymuş bu hayvan. Yani ne demek bu Nil Varanusu? Orada yaşayan bir sürüngen. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye low welfare? Abicim yani ama yani hani olmaz ki. Yaptık yani çok kısa bir süre gelecek. Şimdi şöyle bir durum var. Yine protestocular geldi. Allah'ım yarabbim. Şimdi geçen bölümden sonra bir değişiklik oldu arkadaşlar. Değişiklik nedir? Değişiklik budur. Yavrular doğdu. Evet. Tam zaten çiftleşmişlerdi. Yavrular doğdu. Bizim burada iki tane büyük bir tane küçük şeyimiz vardı biliyorsunuz. Maşallah maşallah 10 tane 15 15 tane şey doğurdu. Çocuk yavru doğurdular. Bunun güzel yanını yavrulardan güzel olanları ayırıp geri kalanı doğaya salıp biz şuradan şu CC puan kazanabileceğiz. Şimdi bu hayvanların şöyle bir sıkıntısı oldu sadece. Bunlar her yağmur yağdığında soğuk. Abicim niye protestocular geliyor? Sikeceğim artık ya. Gel abi. En son benim veteriner ne yapıyor? Araştırma yapıyor. Tamam veteriner. Tamam artık veteriner araştırma yapmayacak. İptal abi. İptal. Araştırma yapma artık. Buraya gel. Gelemiyor çünkü belli yani. Hani artık benim veterinerin beyni hem araştırma yapmaya hem şey yapmaya yetmiyor. Tamam. Mekanikçi de 2 yıl önce gelmiş amına koyayım en son. Çocuklarımız doğdu. Şimdi burada ne yapacağız? Animal yok, şuradan zoo. Hayvanlara geldik. Bakın şunlar yetişkin olduğunda biz bunlardan güzel yapılı olanları ayıracağız.
Güzel appeal verenleri ayıracağız. Geri kalanını doğaya salacağız. Bu sayede CC point yani hayvanlar küçük hayvanlar olduğu için burada çok ciddi şeyler gelmeyecek. Bakın demek istediğim şuydu. 1787 görünüş puanına 1500 görünüş puanına 2175'likler çıkmış. Bu çok güzel işte. Bu kesinlikle çok güzel. Bunu yapacağız komple. O yüzden oyun biraz daha ilerlesin. Bu hayvanlar da iyice artık şey yapmaya başlasınlar. Ne zaman bunlar yetişkin oluyordu? Bakayım şuradan. 4 yaşında. Bu mu? Tamam. Bunu bir deneyeceğiz. Mekanik research yaptık. Bu mekanik research burada yapılsın. Ya bu katiyen abi. Yani ısıtma sorununu çözemedik ya. Bu ısıtma sorununu çözemedik. Ya şu an hayvanın bir sorununun kalmaması lazım abi. Her yer sıcacık. Baksana bırakın dışarıda kar yağıyor. Ha siktir. 500 dolar ceza yedik. Nasıl harika değil mi? Evet, protestocular gitti. Evet. Nerede raporu? Bakın salakları yüzünden. Böyle bir ceza yedik. Ben nefret ediyorum böyle insanlardan gerçekten. Gerçekten nefret ediyorum ya. Bakalım. Evet. Şimdi burası gayet güzel devam ediyor. Şimdi şöyle yapalım. Ben bu hayvanların bir yetişkinliğini ilk başta bir bekleyeyim. Ondan sonrasında bunları bir doğaya salalım. O işimiz bitsin. Ondan sonra yeni yer açalım. Çünkü ona göre bir CC puanı gelecek. O da bizi rahatlatır büyük ihtimalle. Evet. Şimdi şöyle bir şey oldu. Durdurayım ilk başta oyunu. Şimdi benim ilk başta planım, açık konuşayım. Bu hayvanların büyüdüğünü görüp bunları doğaya salmaktı. Ama aklıma şöyle bir plan geldi. Şimdi her hayvandan bir habibat, bir habibat, yani evet güzel olur ama yani çok gerçekçi olacağını düşünmüyordum ben. O yüzden dedim ki şöyle bir şey yapayım ben en iyisi. Buraya abi bu Nil Varanuslarının olduğu Bir habibat daha yapayım. Şuraya böyle karşılıklı. Şimdi bu insanlar, buradaki hayvanları, bunlar ne olsun abi? Çiftleşirken çiftleşirken yani bana devamlı bir SS puanı versin. Niyetim bu yönde. Bu yüzden mekanın sahibi de ben olduğum için şimdi ben bununla ilgili çalışmalara başlıyorum. Evet, ben geldim. Normal şartlarda ben hızlandırma yapmayı pek seven bir insan değilim. Yani insanları sıkıyormuşum gibi geliyor. O burada biraz detayla uğraştım. Ben bir şeyler yapmak istedim. Bir şeylerle uğraşmak istedim. Bir de daha önce yaptığım işe yeni bir habitat kurmadığım için dedim burayı hızlandırayım. Kimseyi de sıkmayayım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız abi. Gençlere bakıyoruz burada bakın. Ben şöyle bir şey düşündüm. Bu bölgede yani ilk habitatımızda ben şey yapacağım. Hala hayvan tutacağım orada. Fakat şu appeal'ı yüksek olan dişi ve erkekleri ben bir ayırmak istiyorum. Bunların hepsi daha çocuk. O yüzden aralarında bir kavga gürültü olacağını ben düşünmüyorum. Şu appeal'ı bir yukarı alalım. Bakın şu gold. 1, 2, 3 tane dişi. Hatta 4 tane dişi aldım. 2 tane de gold appeal erkek alacağım. Sonra move deyip buraya aktaracağım bunları ki burada da hayvanları biraz alan kalsın. Benim açıkçası derdim bu. Hayvanlara da biraz alan kalırsa en azından rahatlarlar biraz daha.
Bakalım şimdi welfare'larına. Durumları neymiş? Psikolojileri nasıl? Alan güzel. Yüzme alanı bakın yeterli gelmiyor. Neden? Çok fazla hayvan var çünkü. Şimdi de bunların bakalım. Hadi bakalım. Evet. Food enrichment neredeyse hiç yok demiş. Çok haklı. Şu bir, şu iki. Yok, food enrichment ne oldu? Food enrichment koyduk buraya. Toy enrichment da koyduk. İstemeden de olsa. Sonra ben şuradan bir hayvana bakacağım. Dur şu büyüye bakayım. Bu daha olgun. Enrichment'lar tamam. Alan biraz küçük geliyor ama olur. Buradakine bakayım. Burada alanla ilgili bir sıkıntısı falan yok. Soil çok fazla gelmiş. Rock az gelmiş. Onu da hemen halledelim. Biraz daha şuraları taş atak. Evet. Tamam. Şimdi bu da çözüldü abi. Mekaniğimiz de yeni bir şey araştırmış. Bu arada ben mekaniği Drink ve Food Shop olarak yaptırdım. Tema yaptırmıyorum. Şu an için tema yaptırmıyorum. Bir de şimdi o şey alanı. Hediyelik eşya alanı yaptırıyorum. Üçüncü seviye oldu food shop'lar. İlerisi için ekstra bir gelir kaynağı olarak çünkü şey yaptıracağım. Yani onu açacağım. Onlardan çünkü ciddi bir gelir kaynağı oluyor. Şu an için gerekmiyor ama elbet gerekecek. Sonra hayvanlarımıza bir bakalım. 4 yıl daha sürecekmiş. Bu 4 yılı açıkçası beklememiz gerekecek. Niye beklememiz gerekecek? Çünkü hayvanları satıp ben açıkçası farklı bir, hani bakın şuradan yürüyüp şöyle şöyle farklı bir hayvan almak istiyorum. Daha saldırgan olabilir, daha farklı olabilir. Yani neyle olduğu diye o zamanki bu Animal Trade Market'e bakacağım. Ama ben öyle bir hayvan almak istiyorum. Bakın baktığımız zaman gelirlerimiz stabil gidiyor. Ya 500 dolar artmış örnek veriyorum. Şimdi gelirimiz niye artmıyor? Örnek veriyorum bakın Info Center'ın önünde sıra var mesela. Biz aslında bundan bir tane daha koyabiliriz buraya. Facilities dedik abi. Guest Facilities, Information Center dedik. Sen gel abi. Bundan tam bunun karşısına.
Tam bunun karşısına bir tane daha koyduk mu? Gerek var mı? Bakın aslında gerek yok. Gerçekten gerek olduğunda değil. Ama şuraya abi 1 dolarlık bir fiyat ekleyeceğim ben. Bütün fiyatları da 1 dolar yapacağım. Şu ATM'ler de para kazansın biraz. ATM kullanan var mı bilmiyorum katiyen. Ama ATM'ler de para kazansın. Şimdi şu gelirimizi şurada ineceğiz. Income'larda ticket sale değil, show income değil. Bak şu info var ya. Şu infoya bakacağız. Yeniyi koyduk. Bakalım bu infoda nasıl ya? Kim? Dur. Malika. Malika yaşlı olanlardan mıydı? Evet. Aa, bir daha çiftleşiyorlar bak. Çok güzel. Doğurdu mu lan? Offspring. Yeni hayvan mı doğdu? Ben bunu bir türlü anlayamıyorum ya. Yeni hayvan doğdu mu şimdi? Doğmuş galiba. Evet. Yeni hayvanlar doğdu. Anladım abi. Evet. Bak şunların 4 ayı kaldı. Şunlar mesela şu 4 ay olanlar var ya, bunları şey yapmak istemiyorum ben. Yani herhalde bir 6-7 ay dayanırlar ya. Yine çiftleşmezler inşallah. Bu ne? Give to this animal. Conception ne oluyor? Bu yine rapor bırakmış bize. Bu sadece abi eğitimden sikiyor bizi. Başka bir şeyden değil. Become an adult yazacak burada. Adult yazacak. Şuraya sürekli tamam. Bizim mekanikçi araştırma yapıyor ya, o yüzden bunlara yetişemiyor. O biraz sıkıntı. Bak bunda da sıkıntı olacak. Acil buraya da mekanik istedik. Buraya elektrik gelmiyor. Buraya elektrik gelmiyor. Mekanikçiye mekanik research'te ne kadar kaldı? Az kalmış. Ondan sonra da solar enerji panellerini araştırtalım. Solar enerji panelleri bizim işimize yarar. Aralara atarız. Food olarak. Abi 3. kalite. Net yani 3. kalite. Bu ne?
Bir tane VIP gelmiş. Başka şey yoktur. Bu adamların yerini şey yapamıyor muyum abi? He. He. Dur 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 dur. Bak Juven olacak. Bunlar birazdan şey yapacaklar. Aa, öldü lan. Malika öldü. Hepsinin annesi. Evet. Yani Colvet. Evet. Hepsinin annesi öldü abi. Evet. Çok iyi. O zaman bak ne yapalım biliyor musunuz abi? Bu Alena ile vardı ya, bunlar en yaşlılardı abi. Bunu Release to the Wild yapalım. Zaten bunlar çok bir şey beklemiyorduk biz. Değil mi? Evet. Şimdi buradan en şey olanlar bak, bu altın appeal olmayanlar bunlar bu arada. İki erkek bir dişiyi gönderdik. Şimdi buradan da erkek gelecek bayağı. Biz abi şu appeal'ları, altın olmayanları ve 1500 olanları diyeyim. Biz bir doğaya salalım abi. Oo, 166 geldi. Çok güzel oldu. Mekanik bunu araştırmış. Hediyelik eşya dükkanını. Şimdi enerjiyi araştırsın. Tamam, kapat bunları. Tamam. Evet. Evet, şimdi 3-4 ayı daha var. 3-4 ay sonra bir posta daha hayvan yetişkin olacak. Şimdi hayvanlara bakın. Bak bunların hepsi çocuk daha. Hepsi çocuk daha. 13 tane şey var. 13 tane hayvan var. 13'ü de şey çocuk. Buraya bak. Burada 4 tane çocuk var. Bunlar aç. Bunlar niye aç? Hayvanlara geldik. Bak bu 1800 altın. Bence sana bir şey söyleyeyim. Ben şu 1875'leri de salabiliriz bence. Buradan da güzel ki. Bak şunları komple salıyoruz. Ama salmayalım. Onlar da çiftleşsin.
Şu 1532 bence salalım abi. Latif. 60 abi. Saldık bunu da. Evet bak. Yetişkin oluyorlar artık. 3 tane erkek yetişkinimiz var. Bak şöyle olacak. Şimdi bunları da yavaş yavaş ayırmamız gerekecek gibime geliyor benim. Gerçi bunlarla hiç uğraşmayalım ama bence. Baksana çok fazla var ama ya. 2, 2, 3, 3, 4, 3, şunlar. 3, 5. Bir tane 1875'lik erkek. Kabir doldu. Bak kabiri bir salalım. İki tane erkek. Bak appeal düştü amına koyayım. Dur şunu salak. Bu bronz da değil. Release to the Wild'dı. 61. İki tane daha erkeği saldık. Bence şu an abi gayet güzel. Bakıyorum appeal'larına. Baksana abi şunların appeal'larına. Evet. Küçükken güzeller. Tamam. Bunlar abi artık çiftleşir mi? Ne yapar? Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Şimdi asıl konumuza geldik. Animal Trading yapacağız. Bütün filtreleri yaptık. Şu burada da artık 200'lük hayvanları, eskiden 50 yüzlüktü bak, bunu unutmayın. 200'lük hayvanları şey yapıyoruz. Bak, Pigme hipopotam mesela. Zoopedia'ya bakalım. 4,5 yaşında cinselliğe erişiyormuş. Ölene kadar çiftleşiyormuş. Bize 360 metre bir alan lazımmış. Pigmi hipopotam bu yüzden olabilir. Ana, o çok güzel şeyler geldi ha. Evet. Pigmi hipopotamın dişisi yok mu? Pigmi hipo. Hipo. Bir tane dişi var. Bir dişi bir erkek. Olmaz.
Evet, yapacak bir şey yok, olmaz. Yani dişisi yok, sorun orada bu arada. Develere bakalım. Bence bu neden biliyor musunuz? Dur. Ya bak, burası mesela oluyor. Burada niye olmuyor? Keeper. Keeper almamız lazım. Dur. Zoo diyelim. Staff diyelim. İki tane daha keeper alalım abi. İki tane daha keeper alalım. Zoo. Evet. Hepsinin work zone 1. Hayvanlar aç kalmasın. O da günah yani. Evet. Ne diyorduk? Pygmy hipopotam alamıyoruz. Red Panda. Ana çok tatlı lan. 1,5 yaşında 15 yaşına kadar şey olmuş. Birebir. Alan ne istiyor? Tırmanma alanı istiyor. İşte bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Bunu yapamayız şu an. Nasıl yapacağım bilmiyorum çünkü. <laughs> Yani yapamama nedenimiz de bu. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Mesela çitalara bakalım. Ölmüş zaten. Avla artık. Ne yapacağız? 2 yaşından 12 yaşına kadar. Bak bu insanlara karşı utangaç. Bizde mesela iş yapmaz mı? Neden yapmaz? Çünkü biz daha bariyerleri araştırmadık. Tek taraflı cam yapmamız lazım buna. O da olmaz. Develere bakalım. Deve büyük bir alan istiyor bu arada. Sıcak bir alan istiyor. Ya 1000 metre bir alan yapmamız lazım. 6 yaşında çiftleşmeye başlıyor. 35 yaşına kadar. Water treatment failed. Çünkü mekaniğim salak. Aslında deve olabilir ha. Deve yapalım ya. Evet abi, deve yapalım. Deve yapalım. Bak. Kaça kadar çiftleşiyorlardı? 35'e kadar çiftleşiyorlar. 6'dan 35'e kadar. Bak. Longevity. Yani bu ne? Ömür. Bence. Onun sikim çok güzelmiş. Longevity.
147. Şey neymiş? Abi buna niye bakmıyorum acaba? Bir erkeğe 10 dişi. Şimdi bunu bir filtrele, mail de abi bana. Appeal'ı bu iyiymiş bak. Tamam bak. Bunu alacağım. Tamam mı? Sonra dişilere bakacağım. Dişilerde de 196, 180 bir tane alabiliyorum. Genç alacağım o zaman. En gencini alacağım. Bu ne abi amına koyayım. Tamam ya, bunu alacağım. Tamam. Zoopedia'ya bakalım. Abi şöyle büyük bir alan lazım bize bak. Şuradan başlatıp tamam mı? Şöyle gelip şöyle gelip şuradan başlatıp şunu yapabilirim. Tamam. Okey. Mekanik search yapıldı. Nasıl yapalım şimdi? Ne araştırtalım bu adama biz? Bariyer araştıralım. Bariyer araştırtalım. Evet. Tamamdır. O zaman bu bölümü de bir düzenleme, bir araştırma bölümü olarak geçirelim diyeyim. Ne sorun varmış lan hayvanların? Niye low welfare amına koyayım? Hangi hayvan? Hangi neresi soğuk oğlum? Abi tamam da niye şey yapmıyorlar? Beslenemiyorlar. Ben onu anlamadım. Şey yeterli olmayabilir ha bak şu. Tamam. Abi nasıl olmaz? Nasıl? Nasıl? Hasta mısınız siz? Isıtıcı var oğlum, hepsi çalışıyor. Bu hayvanın ideal sıcaklığı ne abi? Dur, duruyor. 12 ile 42 arası. Yeterli abi, yeter, adam ona çok biliyor. Tamamdır. Bunu da böyle yaptığımıza göre. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir düzenleme yaptık gibi oldu. Yeni bir habitat açtık. Artık bu Vandur muydu neydi, o dalgayı daha fazla yapabiliyoruz. Araştırmalar yaptık. Bence gayet güzel bir bölüm oldu. Farklı bir şeyler daha yapmıştık. Paramızı da iyice katladık bu arada. Her yıl artıyor gelen para.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.